Arabasını açamıyorum. Arabanın anahtarını bulmam gerekiyor ama. Tamam, şu dışarıdan ilerlersem bir şey yapamıyor zaten. Aha geliyor, buraya geliyor. Buraya gelsin. Ben arkadan şuraya gideyim. Heh. Lan. Ben buranın camını mı kırdım az önce? Hadi çıktım. <laughs> Ben nerenin camını kırdım az önce ya? O saçma yerin camını kırmışım. Of. Çok sıkıntı bir yer. Abi şuradan nasıl gireceğim ya? Vururum vururum. Vururum. Vururum bak sana gelme. Geldim burada galiba dibimizde. Heh gitti. Oh be. Lan yürü git ya, yürü git ya. Oğlum oradan ben geçemeyeceğim. Nereden geçeceğim ben o zaman? Allah Allah. Heh. Buradan anahtarı düşürdüm. Güzel. Bir ilerleme kat ettim. Mavi anahtarım var. Ama bu mavi anahtar nereye açıyor onu bilmiyorum. Yürü git dayı, yürü git. Aha. Oh be, bulamadı. La burada ışınlandığımı falan düşünüyor galiba. Abi yatağın altına girebilirim burada sadece. Git yürü git yürü git. Heh gitti. Tamam, mavi anahtar nereye açıyor? Kesin şurada var. Aha kova su koymuş. Devrildiğini duydu. Buraya geliyor. Manyak adam. Hiç düşünemedi değil mi benim burada olduğumu? Benim yatağın altına girdiğimi düşünemedi.
Anam! Buradan geldi. Kapı mı vardı oradan oraya ya? Şimdi kral. Şunu bulmam lazım. Bunu açacak şey. Mavi bir anahtarım var. Buraya mı açıyor acaba? Hayır. Mavi anahtarım nereye açıyor benim bu mavi anahtarım? Gereksiz bir anahtar olmamalı bu. Heh. Buraya açıyor. Tamam. Diğer anahtarı nereden bulabilirim? Şöyle etrafta dolaşayım. Anahtar taktiği veren var mı? Duvarda bir anahtar taktikleri. Az önceki anahtar gibi. Bir top bulayım abi. Şunun içine koyayım şu makinenin. Buradan içeri giriş yok. Buradan yukarıda çıkamam. Burada kaldım. Dayı inşallah buraya gelmez. Ha buraya da gelmezsin be kardeşim. Nasıl zıpladın? Şimdi defol git, defol git. Ne yapmam gerekiyor? Mavi bir anahtarım. Ha, mavi anahtarı kullandım. Gri bir anahtar bulmam lazım. Acaba buralarda mı bir şeyler var? Bunun arkasına bakalım. Diş fırçası var. Burada et var. Eti pişirelim. Dayı bak senin için et pişiriyorum dayı. Bir işe yarar mı? Yok, yaramıyor. Abi şuradan geçmem gerekiyor. Ama nedense buradan geçemiyorum. Hem şunu mıknatısla alacağım. Bir mıknatıs bulmam lazım. Mıknatıs nereden bulacağım peki? Mıknatıs da bunun arkasındaydı galiba. Arabanın anahtarını bulmam gerekiyor onun içinde. O anahtarı nereden bulacağım? Allah'ım ya Rabbim ya, çok karışık burası. Tamam bak sen yardım ettin. Şunu nasıl açacağım? Ve bunu açtıktan sonra nereye gidiyorum? Depoya. Ha, az önceki yere. Bana bir top verin. Aha, bu çalının içinde saklanabiliyormuşum.
Allah Allah. Ben burada değilim. Şuraya kıralım. Lan kıramadım. Gel bakalım buraya. Şemsiyemi yanıma alayım. Şunu da alayım. Anam! Geliyor geliyor geliyor. Ben hala camı kıramadım mı? Hayırdır? Hayırdır sana? Hayırdır kardeş? Hayırdır, ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Anam! Nasıl zıpladı la? Ağaca müzik dinlet diyor. Abi ipuçları var aslında etrafta. Bak o ağaca müzik dinlet olayı. Mesela bir ipucu. Anam. Şuradan koşalım. Müzik aleti bulalım. Burada mı? Burada mı? Burada mı? Hayır değil. Müzik aleti, müzik aleti. Ay çıkıyor, tuvaletten çıkıyor. Buradan çıkma bari, buradan çıkma bari. Oh be, başka yere gitti. Abi geçeyim lütfen, geçeyim ya. Buralarda da hiçbir şey yok. Şunu yanıma alayım da dayıya fırlatırım bari. Abi ipucu bir şey verin ya. Ya nasıl yakaladın buzdolabının üstünde beni? Arabanın içinde mi bir şey var acaba? Dur diğer kapısını açalım. Lan bir dur la, ne yapıyorsun? Ya dalacağım sana.
Neredesin lan? Buradaymış. Haydi yakala beni aslan parçası. Abi ne yapacağım ya? Çok karışık. Yok abi, çabalar sonuç göstermedi. Arkadaşlar, siz bu modu biliyorsanız yorumlarda biraz çözüm yazın. Ben o yorumları okuyarak bir sonraki videoda devam edeyim. Yoksa çıldıracağım, ben bunu yapamayacağım. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.